Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA, Kazakistan'daki faaliyetlerine devam ediyor. Başkent Astana'da kurulan Turizm Barista Eğitim Atölyesi ilk mezunlarını verdi.
TİKA'nın Kazakistan Teknoloji ve İşletme Üniversitesi Ekonomi Fakültesi bünyesindeki Turizm İşletmeciliği bölümünde kurduğu Uygulamalı Turizm Barista Eğitim Atölyesi ilk mezunlarını verdi. Kahve hazırlama ve sunma konusunda uzmanlaşmış kişi olarak ifade edilen barista yetiştirmek üzere kurulan atölyede kahvenin tarihi ve kimyasından içecek olarak sunulmasına kadar tüm süreçlere ilişkin teorik ve uygulamalı eğitimler verildi. Turizm İşletmeciliği bölümünün üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri için düzenlenen atölye çalışması altı ay sürdü. Proje kapsamında öğrenciler barista eğitiminin yanı sıra Türkçe de öğrendi. Eğitim programının ardından mezunlar için üniversitede sertifika töreni gerçekleştirildi.
Жалпы ұзақтылығы жүз жиырма сағат. Бұл жерде.
Öğrenciler toplam yüz yirmi saatlik eğitim aldılar. Bizim üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerimiz branşlarını baristacılıkla daha da güçlendirdiler. Gelecekte iş hayatında başarılı olacaklarına inanıyorum. TİKA ile işbirliğimiz devam edecek.
Üniversite yönetimi, okutmanlar ve öğrencilerin katılımıyla yapılan programın ardından TİKA Kazakistan Koordinatörü Fuat Erdoğmuş değerlendirmede bulundu.
Öğrenciler burada kahve sanatının inceliklerini öğrendiler, servis hizmetlerini öğrendiler ve e, Türk kahvesi yapmayı öğrendiler. Tabii bu projeyle amacımız öğrencilerin e, mesleki kapasitelerini artırmak ve Kazakistan'da turizm ve gastronomi alanlarında ihtiyaç duyulan nitelikli eleman e, ihtiyacını gidermek.
Kahve Bahane, Türkçe Şahane sloganıyla hayata geçirilen proje, Kazakistan'ın turizm ve gastronomideki nitelikli eleman ihtiyacını karşılamayı hedefliyor.